İşledi ciğerlerime. Geceler boyu hasretlerle uyandım. Kimsesiz, yalnız olduğumu anladım. Sorular sordum kendimden tekrarlı. Duvar gibi soğuk hasrete dayandım. İşledi ciğerlerime soğuğu duvarların. Çıkmaz sokaklarda çıkışlar aradım. Kırılmış kalem ile satırlar karaladım. Cevaplar aradım yeniden ve yeniden. Isınsın diye sırtımı duvarlara dayadım. İşledi ciğerlerime soğuğu duvarların. Kimselere değil, hep kendime darıldım. Düşündüm ve de düşündükçe arındım. Baktım dolusundan da boşundan da. Duvarların ardında dualara sarıldım. İşledi ciğerlerime soğuğu duvarların. Yağan yağmurlar yok, esen rüzgarım. Ne bir sitemim oldu, ne de bir intizarım. Gecelerim kayboldu, yıldızlarım kayboldu. Duvarlar bizar, ben de onlardan bizarım. İşledi ciğerlerime soğuğu duvarların. Yetim kaldı davalar ve gidenler unutuldu. Fısıldanan ninnilerle davacılar uyutuldu. Dünya hayatı masalına aldandık hepimiz. Duvarlar çekildi, ardında zihinler tutuldu. İşledi ciğerlerime soğuğu duvarların. Kabir dört duvar, penceresiz, kapısız. Amelinle baş başa kalırsın ıssız ıssız. Hayaller, rüyalar ayrılır gerçeklerden. Duvar misali insan dünyada yapayalnız. İşledi ciğerlerime soğuğu duvarların.